Miray is learning English with Teacher Nisa, and it's so fun. Miray is learning English with Teacher Nisa, and it's so fun. Miray is learning English, English. Miray is learning English. So fun, so fun. It's so fun, it's so much fun. With Teacher Nisa, Miray is learning English with Teacher Nisa. Miray is learning and it's been so so with Teacher Nisa, and it's been so fun. It's been so fun. So, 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 so much fun.
That was very, very nice. It was a song that I wrote for my student Miray, and uh, I wanted this song to be dreamy, emotional. Also, I repeated the word fun a couple of times because I wanted to indicate how much fun we are having when we are in the lesson with her. Anyway, bu bölüme böyle minik bir şarkıyla başlamak istedim. Şarkıda ne dediğimi bu bölümün sonunda söyleyeceğim. Bir önceki bölüm nasıl reading'den bahsettiysek aynı işlemleri listening için uygulayacağız. Nasıl çalışmamız gerekiyor? Bütünsel öğrenmeyle nasıl bütün metodları yan yana getirip çalışabiliriz?
Bundan bahsedeceğim. Listening yeteneği neden bu kadar önemli peki? Çünkü benim konuşmak için ihtiyacım olan telaffuzu, kelime haznesini, kulak hafızasını ben dinleme yaparak kazanacağım. O yüzden bol bol dinlememiz gerekiyor. Şarkı konusunda bir de şöyle bir e, tavsiye vermek istiyorum. Şarkılar güzel dinlemeler. Şarkıları ama çok böyle anlamsal olarak kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü şarkılar aslında e, şiirler ve şiirlerde mecazi anlamlara çok yer verilir. Özneler genelde koyulmaz. O yüzden orada anlamsal olarak kendimizi geliştirmek biraz zordur. Şarkıları daha çok telaffuz için kullanmayı öneriyorum. Şimdi öncelikle bir listening materyali seçmemiz gerekiyor tabii ki. Aynı reading'de uyguladığımız felsefeyi uyguluyoruz. Dinlediğimiz şeye şunu soruyoruz. Ne kadarını anlayabiliyorum? Eğer yüzde elliden daha azını anlıyorsam onun sizin için çok zor bir listening parçası olduğu anlamına geliyordur. O yüzden daha basit bir şeyle devam etmenizi tavsiye ederim. Listening parçanızı seçerken nerelerden seçebilirim hocam? Her yerden seçebilirim. Dinlediğiniz bir şarkı olabilir, YouTube'dan bir video olabilir, Instagram'da gördüğünüz herhangi bir şey olabilir. Egzersiz yaptığınız kitaptan olabilir. Hiç fark etmez nereden olduğu. Ee, sadece burada önemli olan listening scriptimin olması. Ben Randall's Cyber Listening Lab'ten açacağım. Bu güzel bir site. Dinleme aktivitelerin olduğu bol bol ama e, zaten internet yani listening activity'siyle dolu. Google'a bile listening activity yazarsanız karşınıza eminim bir sürü web sitesi çıkacaktır. O yüzden seçim konusunda sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Daha çok listening script olmasına özen göstererek herhangi bir listening aktivitesiyle başlayabilirim. Bir de tabii seviyesini kendi seviyeme göre ayarlamalıyım ki çok fazla zorlanmayayım. Ee, aynı reading'de olduğu gibi önce bir kere dinliyorum. Ee, sorular varsa bir sorulara bakmam gerekiyor. Yani bir başlığa, bir sorulara göz gezdirmeliyim. Soru yoksa zaten sıkıntı yok ama genelde sınavlarda vesairede sorular varsa önce bir sorulara bakmak güzel olur. Çünkü neyle alakalı bir şey okuyacağımıza dair bize çok güzel fikir verir aslında sorular ve neyi cevaplamam gerekiyor, neyi dinlemem gerekiyor. Daha sonrasında e, direkt dinliyorum. Yani direkt dinlemeye başlayacağım. Bir kere dinledim, iki kere dinledim, üç kere dinledim. Bu bir sınav olmadığı için istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Dinledi, dinlerken tabii ki de ne yapıyorum? Not alıyorum. Not almak önemli. Çünkü dinlediğim şeyin üzerine konuşacak, konuşacak olsam ya da herhangi bir şekilde bir cümle yazacak olsam ya da soru cevaplayacak olsam dahi kendime hatırlatmam gerekiyor ne, din, ne dinlediysem. Peki not alırken nasıl not alıyorum? Kesinlikle ama kesinlikle Türkçe not almıyorum. Ben bunun yapıldığını hiç düşünmüyordum aslında ama bunu çokça öğrencim Türkçe not aldıklarını söylediler. Gerçekten şok <laughs> oldum çünkü. Yani Türkçe not almak neden? Hiçbir mantığı yok. Dinlediğimiz şeyin üzerine konuşacaksak E, İngilizce konuşacağız. Zaten kelimeler Türkçe işime yaramadı. E, soru cevaplayacaksam yine eksiye düştüm. Çünkü önce Türkçe'ye yazıyorsam sonra bir de onları çevirmem lazım falan. Ve yani ben oraya mesela eğlence yazdım atıyorum. E, fun mı dedi, entertaining mi dedi, yani hangi kelimeyi kullandı listening'de? O yüzden kesinlikle ama kesinlikle İngilizce not alıyorum. Bir diğeri ise cümle not almıyorum. Yani uzun uzun cümleler yazmıyorum. Keyword'ler seçeceğim kendime. Yani anahtar kelimeler seçeceğim ya da anahtar expression'lar seçeceğim, kalıplar seçeceğim. Yani bütün bir cümleyi yazmayacağım. E, bu kulağınıza küpe olsun ve en yani seviyeniz ne olursa olsun en baştan kendinizi İngilizce not almaya mutlaka alıştırmalısınız. Almayan arkadaşlar varsa da hemen ama hemen İngilizce not almaya geçsinler dinlerken. Bu çok önemli. Neyse, dinledim. Dinlerken notlarımı aldım ve aynı reading'de uyguladığımız metodu uyguluyoruz. Konuşmaya çalışıyoruz. Aldığımız notlarla, kelimelerle dinlediğimiz şey üzerine yorumlar yapıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz ne kadarını anladıysak. Böylece speaking'i bir kere dahil etmiş oluyoruz. Speaking'le bir high five yaptık. Video çekebilirim kendimi, sesimi kaydedebilirim. Ee, hocam sesimi hiç sevmiyorum, sesimi dinlemeye hiç alışık değilim. E, ilerlemek istiyorsak yapmamız gereken şeyler var ve sesinizi sevmek zorunda değilsiniz. Yani bir e, aktiviteyi yapmak için illa o aktiviteye, aktiviteyi çok sevmek gerekmiyor. Ki zaten bir süre sonra alışıyorsunuz sesinizi duymaya. Yani bahane üretmeyelim. <laughs> Sesimizi kaydedelim. E, çünkü hem ilerle, ne kadar ilerlediğimizi görmek için e, mükemmel bir yol. Hem de alışın ya, kendinize öz saygınız da artar. Bir süre sonra aslında o kadar da kötü olmadığını fark edersiniz. Ve e, farklı bir psikolojik açıdan da size yardım olur belki. O yüzden mutlaka ama mutlaka sesimi de kaydediyorum ya da videoyu çekiyorum kendim İngilizce konuşurken. Daha sonrasında ne yapacağım? İşte daha sonrasında artık script'in işlevselleştiği yere geldik. Listening script'ini açıyorum. Bir yandan okumaya başlayacağım. Okurken bir yandan da dinleyeceğim. Önce bir dinlerken okuyabilirim ki kelimeleri nasıl telaffuz ediyor bunlara bakayım. Nerede intonation'lar nerede, vurgular nerede yapılıyor. O kelimeyi söylerken nasıl bir ses tonuyla söylüyor vesaire. Böyle bir hafıza yaratıyorum önce kendimde. Sonra kendim okuyup telaffuzlarımı düzeltmeye çalışıyorum. Daha sonrasında böyle bu okumayı da gerçekleştikten sonra artık kelime çalışmasına gelebilirim. Bilmediğim kelimelere odaklanabilirim. Ama tabii ki kelimelerin hemen gidip çevirisine bakmıyorum. Ne yapıyorum önce? Youglish, özür dilerim. Önce görseller, Google görsellerden bakıyorum. Sonra Youglish'ten bakıyorum. Sonra İngilizce İngilizce anlamına bakıyorum. O zaman anlamazsam e, bu sefer dönüp sözlükten, Türkçe sözlükten bakabilirim. Ama önce bu üç aşamadan geçmenizi tavsiye ediyorum. Kelimelere de bu şekilde çalıştım. Daha sonra ne yapacağım tabii ki de kelime yazma, kelimelerle cümle kurma çalışmasına geldim. Böylece yazma yeteneğine de bir high five yapmış oluyoruz. Ne yaptık? Dinledik. Zaten dinleme yeteneğini aktive ettik. Sonra üzerine konuşmaya çalıştık. Konuşma yeteneğimizi aktive ettik. Sonra listening scriptimiz varsa elimizde okuduk ve okuma yeteneğimizi aktive ettik. Ve sonra bilmediğimiz kelimelerle cümle ya da işte hikaye kurabilirsiniz. Gününüzü anlatabilirsiniz artık siz hangisini seçiyorsanız.
Ne yaptık böylece? Yazma yeteneğimizi de aktive ettik ve böylece bütün yetenekleri aslında değinmiş oluyorum. Yine ne yaptım? Bütünsel bir çalışma gerçekleştirdim. Aynı reading'deki gibi. Ve bunu bir düzene oturttuktan sonra sizin bu yarım saatinizi, bir saatinizi ancak alır. Her gün yapabilir misiniz bilmiyorum. Ee, çok çalışması gereken arkadaşlara bunu her gün yapmalarını tavsiye ediyorum ama her gün yapamıyorsam haftada bir iki kere bile yapsam bu benim için çok işe yarar. İşte bu şekilde çalışacağım. Zaten reading çalışma metoduna çok benziyor. Neredeyse aynı. Sadece çalıştığım materyal değişiyor. Bir de bazı şeyleri yapma sıram değişiyor. O kadar. Ee, bahsettiğim siteyi de koyacağım zaten açıklamaya. Hmm, işte böyle. Peki ben baştaki şarkıda ne diyordum? Ondan onu hemen söyleyeyim. Miray is learning English with teacher Nisa and it is so fun. Evet, bu kadar basit bir şey söylüyorum aslında, sadece iki kelime, ay iki cümle. Evet, peki bundan sonra bizi ne bekliyor? Şimdi önce reading ve listening'le başladım çünkü bunlar pasif e, yetenekler. Yani daha çok beynimize bir bilgi aldığımız yetenekler. Bundan sonra speaking ve writing gelecek. Yani aktif yetenekler. Yani beynimizi aktif olarak kullanmamız gereken ve bizim artık dışarıya bir output çıkarmamız gereken yeteneklere geleceğiz. Büyük ihtimal writing ve sonrasında da speaking ya da speaking writing şeklinde akacaktır. Yeah guys, uh, I think that's all for this episode. Thank you so much bearing with me until the very end. Um, we are going to continue with speaking and writing, which are active skills. Uh, listening and reading are passive skills, meaning that reading and listening, we are just passively learning, taking a lot of input in so that we can use these inputs in our active skills like listening and, sorry, like speaking and writing. Yeah, I guess that's all I wanted to say. See you next time. Bye.